Amerika'da yaşamanın standartlarını öğrenmek lazım. Hangi standart? Gavurların standardı mı? Kafirlerin standardı mı? Allah rızası için silkelenelim ve kendimize gelelim. Silkelenelim ve kendimize gelelim. O sahabe efendilerimiz Bizans'ı fethettiler ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında İran'ı fethettiler. Koskoca Sasani İmparatorluğu yeryüzünden silindi. Mısır'ı fethettiler. Ve baktığın zaman onların hayatlarında hiç de bir değişiklik olmadı. O Heraklios'un, akşamki sohbette de söyledim. Heraklios'un öyle bir tacı vardı ki tacı, adam tacı taşıyamadığı için ne yapıyorlardı biliyor musun? Bizans sarayında o adamın tacını şeye takmışlardı, tavana. Adam o kürsüye geliyordu, oraya oturuyordu, taç onun kafasına giriyordu yani. Çünkü kafa onu taşıyacak ağırlıkta değil. O kadar ağır. Ve onu ne yapıyorlar? Medine'ye getiriyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz Heraklios'un o hazinelerini, o bilekliklerini, bileziklerini ne yapıyor? Süraka radıyallahu anh'a takıyor. Taktığı zaman vallahi Allah ve Resulullah doğru söyledi diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Süraka radıyallahu anh'a onu söylediği zaman neredeydi biliyor musun? Medine'ye hicret ediyordu. Süraka radıyallahu anh da onun peşindeydi. Onun peşine düşüyor. Peygamber aleyhisselam tam yakalayacak. Yakalayacak ama atı çöl kumlarının arasına giriyor. Atını böyle dizginliyor, yeniden kaldırıyor. Bir daha şey diyor, gitmeye çalışıyor. Atı bir daha çöküyor. Üçüncü defa yine denedim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e biraz yaklaşınca at diyor yine çöktü. Ben dedim ki bu Allah tarafından uyarı canım, bu kadar da değil dedim diyor kendi kendime. Sonra Peygamber Aleyhisselam bana seslendi. Ey Süraka, istemez misin? İstemez misin? Yakın zamanda Bizans'ın kralı Heraklios'un o altınları, bilezikleri senin olsun, onu kollarına takasın. İsterim ya Resulullah dedim diyor. Hemen iman ediyor orada zaten. Ne zaman? Tam Medine'ye hicrette. Ne Bizans var ortada değil mi? İslam'ın bir gücü bile yok. İslam'ın gücü bile yok. Peygamber Aleyhisselam Mekke'den çıkıp Medine'ye hicret etmek zorunda kalıyor. Ama iman bu kardeşim, iman bu. Bak daha bir dakika önce iman eden Süraka radıyallahu anh diyor ki isterim ya Resulallah. Öyle bir iman etmiş ki Medine'ye o hazineler geldiği zaman onu kollarına takıyor Hazreti Ömer Efendimiz. İşte bu diyor, işte bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu ne zaman söyledi? Daha 10 sene önce, 15 sene önce söylediydi. İman bu kardeşim. Allah'a tevekkül bu işte. Allah'a iman bu. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Müminlerin şeyi bu. Allah'a tevekkül ve iman. Biz neredeyiz? Allah'a iman ettiğimizi söylüyoruz. Ama Allah var. Tabii ki teknoloji falan da var. Ya Allah var dediğin yerde devamı gelmez ki yani.
Öbürü imandan kaynaklanan bir şey değil, nifaktan, küfürden kaynaklanan bir şey olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin elinden o cennet şaraplarını içmek istiyorsak işte verdim birkaç tane örnek abi. Allah rızası için tahammül edelim dünyanın şekavetine, dünyanın imtihanlarına. Yakında zaten hepimiz öleceğiz değil mi? Şurada 50 senesi gitmiş, 60 senesi gitmiş bir hayatın içindeyiz. Yakında bizi de alacak o ölüm meleği. Gelmeyecek mi zannediyoruz? Geldiği zaman en azından sahabe gibi hazır olalım, hazır. Sahabe gibi hazır olalım. Binlerce defa söyledim. Hemi vallah hemi billah. Burada ölen bir adamın Türkiye bilmem uçağın altında cesedinin gönderilmesiyle cennete gidecek falan değil. Öyle vehimlere kapılıyorsanız boş vehimler. Kendi kendinizi kandırmayın. Yani 8-10 bin dolara vererek şu cansız bedeninizi Türkiye'ye gömdürerek falan cennet hayal ediyorsan boşuna hayal ediyorsun. Hazır olun kardeşim, hazır. Ebu Eyyub el Ensari Bizans topraklarında gömüldü değil mi? Safvan bin Muattar radıyallahu anh daha Adıyaman topraklarında gömülü. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh Gaziantep topraklarında. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Ürdün taraflarında. Bu toprakların hepsi kafir diyarıydı o günlerde. Allah rızası için imanen hazırlıklı olalım. İmanen, yoksa para olarak değil. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan.